Helal lan.
Annenin kutsaması.
Dublajlı mı var? Türkçe alt yazı mı yoksa dublajda var mı?
Of. Ne oldu, ne oldu? Ne, ne konuşuyorsun sen Yiğit?
Türkçe dublaj.
He?
Bu adam,
Türkçe dublaj var mı?
Tabii var.
Türkçe.
Dublaj değil, altyazı var.
bu adam var ya bizi bir yere sokuyor ha. Büyük ihtimal gizli bir geçit var burada.
Bil- Biliyor bu ya.
Nerede olmak? Sadece.
Nereden gittiniz siz ya?
There!
Şimdi aşağı.
Aa, keskin nişancı tüfeği aldın mı?
Aa, aldım aldım aldım.
Kuşan hemen onu, kuşan.
Nasıl kuşanacağım işte?
Oğlum Adventure'e gir.
Envanter.
Normal tüfeğin üstüne çift tıkla.
E, normal tüfeğin üzerine çift tıkla. Aa burada.
Tamam.
Oy geri. Geri.
Şimdi al onunla bakayım, dürbünü aç bakayım bir. Abi birader bize böyle adamlar lazım.
Daha iyi ya. Oo bu daha iyi ama tek kurşun sıkıyor ya. Ya doğru.
Abi seç işte birini.
Bu daha iyi, bu daha iyi. Hem hasar da iyi hem şey de iyi. S- otuz yedi tane mi? Yok ya, bir tane varmış içinde. Ama tek atar her şeye.
Büyük ihtimal. Ya değiştirirsin olmadı. Anlık değişiyor onlar öyle. Şimdi üste gidecekmişiz abi. Tamam mı?
Ben o zaman yükselteceğim bayağı.
Sen, sen bayağı yükselteceksin zaten.
Para da var. Hani bayağı ilerledim.
Abi bu adamın geldiği bize çok iyi olmuş ya.
D, R oynuyor ya.
Vallahi oynuyor adam.
Ya sadece bir bir şey alabilsek, chatten bir şey yazabilsek sadece.
Evet. Abi bir şey mi? Toksikliği engelliyor bir nevi chat'in olmaması ya.
Engelliyor da şey, bir kişi mesela.
Düşünsene bak, ben dün adamlara girdim, tamam mı? Benim levelim beşti. yirmi level adama giriyordum.
Evet. Evet.
yirmi level adam utanmadan elli kere beni kaldırdı. Onların savaştığı adamların bana tek atıyordu, tamam mı? Oğlum E'ye bas, E'ye bas. Kardeşim E'ye bassana. E. Allah'ım. Korktum lan. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Bak. Duyuyor musun beni? Gel hadi.
No no no. Buraya gel. Birader beni duyuyor musun?
Geldim geldim.
Az önce bir duyum, duymadın etmedin de o yüzden.
Yo, birkaç işim çıktı. Biri e, anamla konuşuyorum, anamla.
Aa bir de onun can da varmış.
Dur ben bir keskin nişancıyı deneyeceğim. Aa, oha. İki tane ok attı sadece bak, iki tane.
Abi senin vurman lazım bunları.
Oo, yarıya kadar indiriyor ha canım. Nerede diğeri?
Bilmiyorum ki takip etsenize beni.
Neredesin lan?
Burada.
Buradan gidiyor adam ha.
Tam adam buradan geliyor işte. Sen mi işaret attın mı?
Geldim geldim.
Doğru yerde.
O atıyor, ben geliyorum.
Nereye vurdun lan? O ezbere biliyor artık, ezbere.
Tek atıyor adam bir de. Bu keskin nişancı vuruyor baya. Ama sadece tek mermim var ya. Değiştirmesi uzun sürüyor.
Bizim adam başka bir şey yapıyor.
Gel gel buraya gel. Dolaş. Alo, nereye geldin? Şurada lan. Oğlum geri gel, geri gel. Alo.
Geldim geldim.
Oğlum gelmemişsin. Nereye gidiyorsun? Gülüm haritaya bak.
Bunlar, burada bir tane şey buldum bak.
Anla.
Aa, siz unutuyordunuz bu tür şeyler. Gençlik on iki.
Oğlum loot'u, loot'u boş ver.
Burada tamam.
Neyse gel tamam. Ulan adam seni getirmek için oraya kadar gitti. Oğlum bunlar böyle yakından dalınacak insanlar değil abi.
Artık keskin nişancı zamanı.
Abi bizi, bizi yönlendir abla. Hadi abla. Dur senin suratına bakıp seni götü bakacağım.
Aa, sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Bir tane ok vuruyor. Ben de bir tane normal aldığım şeyi vuruyorum. Gidiyor direkt.
Hı. Burada deli gibi stop yazıyor. Demek ki buradan girmemiz gerek. Ya iki tane taraf vardı. Biz sağa seçtik. Hadi bakalım.
Kontrol yok. Ya bir eve dönüp şeyleri yenilesek mi diyeceğim ama bu adam gelir mi?
Bu adam varken gitmeyelim ya. Adam kurtarıyor. Şu an biriktir zaten hepsini.
Orada
Adam varken oynayalım. Adam gittikten sonra baş başa kalacağız.
yenileriz. Ama bu adam gideceği belli değil.
Ne o? Ne fırlattı? Mesela bu seçtiğimiz yol bile, tamam mı? Oğlum adam ana şeyi, tamam mı? Ana ana canavarı almış bile, haberimiz bile.
Senin şeyinde oynuyoruz, oynuyoruz ya hikayende.
Hı hı.
Bu adam çok ileride galiba. Senin şeyinde oynuyoruz. Bu adam biliyor her şeyi.
Aynen. Evet, hikaye, hikaye modunu nasıl bitirirsin böyle. Korktum lan. Ölüyordun az daha.
Power robot. Köpek ana. Geri kaç direkt. Bu keskin nişancılar var.
Oğlum bunlar deli gibi geliyor ha.
Keskin nişancı var ya.
Karşıda mı?
Aa bak bize yardıma geldi.
Holy hell.
Bak bu adamın kuru kafaları var ha. Baksana.
Evet, benim o yok da. O benim yok. Biz de ilerleyelim, bizim de olur kardeşim.
Elimizde yok. Elimizde.
Elimizde kalmadı şu anda. Bak burası bizim döndüğümüz yere benziyor. Fark ettin mi?
Evet la.
Bazı yerlerin ara sahneleri, ara yerleri yani mekanları biraz böyle şey yapmışlar. Tembellik yapmışlar. Bunlardan yapmışlar.
Kuru kafa çok iyi ya. Çok iyi.
İnşallah ileride bizim de olur. Bak bu kadim çekirdek gözüküyor ekranda.
Öyle.
Sende ne gözüküyor?
Radyoaktif kafatası. O kadar söyledim geldi karşıma.
Şu kadim... <laughs>
Bir dönek, bir dönek. Bu bence gelir gelir.
He?
Gelir bence.
Bir tur daha ilerleyelim mi lan? Gel bir gel.
Bir tur daha ilerleyelim tamam.
Bir sonrakine şey yaparız. Oğlum bak ben geçen sefer burada adamlara girdim ha. Tamam bak. Bu sefer büyük canavar gelecek.
Üç kişiyiz ya. Taret de var, kafatası da var. Aa, adam biliyor, biliyor acı.
Hazır mıyız?
Giriyorum vallahi ben. Aa burada.
Bak iyi izle. O ağacı görüyor musun? Bize girebilir.
Aa. O adam fergane olmuş. Az. O tuttun dal dal değil kardeş.
<laughs>
<laughs> Aklıma geldi direkt.
Vallahi öyle. Oha bizimkilerin şeysi direkt saldırıyor.
Neye başladı direkt. Beni nişan aldı. Hadi bir tanesi bitiyor. A K attı. Küçük küçük canavar atıyor ya, dikkat. Aa, o, iki. Aa, gidiyorum.
Bayıldı mı?
Evet geldi geldi yanıma. Geldi yanıma. Saldırdı. Ya oha lan. Bak yere çömdüğünde direkt bomba atmaya başlıyor. Aa canlandı.
Sürünüyor, sürünüyor bu.
Az kaldı, az kaldı. Ya.
Az siktir ya. Bizim adam mı kaldı tek?
Bizim adam kaldırıyor. Hadi kaldır, kaldır.
Helal lan. Oğlum beni de kaldırın seri bir şekilde.
Geliyor. Kaldırdı. Sen neredesin?
Buradayım.
İşaretle. Çöm yerdeki her şeye çöm ha. Ya, aa bak burada pompalı mermisi var. Artık alamıyorum demire.
Nasıl demir alamıyor?
O kadar doldu ki envanter.
Oğlum demir de olmaz ki.
Aa üç tane geldi dur. Ben başka bir şeye de basasım var ya. Mesela takım, takım çalışması.
Şimdi
Başka bir şeye basayım mı? Sadece dirence mi basayım?
direnç, tahammül.
Direnç, tahammül. Aa, gölge yürüyüşü.
Üçüncüde ne var?
Yürüyüşü, gölge yürüyüşü.
Ya İşte o bilmiyorum. İstediğine bastı. Ben şu an dinçlikle tahammülü fullledim.
Tamam. İki tahammül dediğin şeye bas. Tamam geldim. Bir dönek de şunu ben yükselteyim ya.
Tamam. Halledelim şimdi.
Kaç para birikti? Bir saniye. E S C, E S C ne alaka?
on altı.
on altı bin. Bende altı bin birikmiş.
Ben dedim de vardı ya.
Niye öksürüyoruz ki biz?
Enfekte olduk. Şeyden.
Balçık gemisi.